Merhaba çocuklar. Eksiklik, fazlalık, kat problemleriyle karşınızdayım. Birinci örneğimiz şu. İki doğal sayının toplamı 58'dir. Büyük sayı küçük sayının 4 katından 8 fazladır. Büyük sayı kaçtır? Burada neymiş? Küçük sayı bir kat. Ben bu şekli kullanıyorum. Büyük sayı küçük sayının 4 katından 1, 2, 3, 4. 4 katından 8 fazladır. Bir de 8'i var. Bakın. Ve bunların toplamı 58. Bu 8 fazlalık olmasaydı 58'i 1, 2, 3, 4, 5'e bölüp katları bulup problemi çözecektik. Fakat burada 8 fazlalık var. Demek ki şu fazlalık çıktığında katları bulabileceğiz. O yüzden birinci adımımız çocuklar, birinci adım fazlalığı çıkarmak olacak. İkinci adım 50'yi fazlalık çıktıktan sonraki sayıyı kaç tane kat varsa kat sayısına bölmek. 1, 2, 3, 4, 5. 50'yi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? 5'e bölüyoruz. Evet ve 10. Bu bulduğumuz 10'u kutuların içine yazıyoruz çocuklar. Evet. Şimdi geldi üçüncü adıma sıra. Üçüncü adımımız da şu çocuklar. Üçüncü adım soru cümlesini okumak. Okuyorum. Büyük sayı kaçtır? Küçük sayı kaç? 10 görünüyor. Büyük sayı bakıyorum 10, 20, 30, 40 artı 8. Yani 10 çarpı 4 artı 8. 40 artı 8 ve 48. Burada önce parantez içindeki işlemi yapacağız. Sonra parantez dışındaki işlemi yapacağız. Bu problemlerde dikkat edeceğimiz şey çocuklar, çarpma ve bölme işlemlerinde hata yapmamak olacak. Bunun için de çarpım tablosunu çok iyi bilmemiz gerekiyor ve problemi anlayarak okumamız gerekiyor.
Evet, ikinci probleme geçiyorum. Yaşları toplamı 42 olan iki kardeşten biri diğerinin iki katından 9 eksiktir. Büyük olan kaç yaşındadır? Yaşları toplamı 42, iki kardeş var. Biri küçük, diğeri büyük. Biri diğerinin iki katından. Yani küçük bir kat, büyük onun iki katından 9 eksik. Ve bunların yaşları toplamı 42. Yine az öncekinde olduğu gibi şu 9 eksik olmasa 42'yi 3'e böler, katlara yazardık. Küçük olan ve büyük olan kardeşin yaşını bulurduk. Fakat burada 9 eksik diyor. Bu eksiği ne yapmamız gerekiyor? Tamamlamamız gerekiyor. Birinci adımda fazla olanı çıkardığımız gibi bunda da eksik olanı toplayacağız. Birinci adımımız bu. İkinci adımımız çocuklar. İkinci adımımız, evet, 51'i kaç kat varsa ona böleceğiz. 1, 2, 3. 3 tane kutu var değil mi? 51'i 3'e bölüyorum. 1, 21'de 7. 17. Evet, kutulara yazıyorum. Ve üçüncü adıma geldi sıra. Üçüncü adımda da soru cümlesini tekrar okuyorum. Büyük olan kaç yaşındadır? Büyük olana bakıyorum. 17 var. Bir 17 daha var. Eksi 9. Yani 17 çarpı 2 eksi 9. 2 kere 17, 2 kere 7 14, 34 eksi 9 kaç eder? 25 eder. Büyük olan kardeş 27, 25 yaşında, küçük olan da 17 yaşında. Üçüncüye geldi sıra. Üçüncüde bir çiftlikte keçi ve koyunların toplamı 188'dir. Keçilerin sayısı koyunların sayısının 8 katından 8 fazla olduğuna göre. Bu bir kat. Bu da kaç kat? 8 kat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de 8 fazlası var. Hem 8 kat hem de 8 fazla. Evet, adım adım ilerliyoruz değil mi çocuklar? Birinci adım. Birinci adım fazlalığı çıkarmak. Evet. İkinci adım. Kat sayısına bölmek.
8 artı 1, 9. Evet. Kutulara yazmak. Üçüncü adım. Soru cümlesini tekrar okumak. Keçilerin sayısı koyunların sayısının 8 katından 8 fazla olduğuna göre koyunların sayısı kaçtır? Koyunlar zaten kaçtır çocuklar? 20. Bir kutu var, 20. Peki keçileri sorsaydı ne yapardık? Ne yapardık? 20'yi 8 ile çarpardık ve 8 ile toplardık, değil mi? Evet çocuklar bu fazladan karışmış aramıza. Evet, dördüncü soruya geçtik. Bir zarf ile bir kalem 70 liradır. Zarf kalemden 20 lira fazladır. Bir zarf kaç liradır? Bir zarf ve bir kalem 70 liradır. Zarf kalemden 20 lira fazladır. Evet, böyle. Katı değil burada. Bakın sadece fazlası. Eğer şu fazlası olmasa 72'ye bölerdim. 35, 35, zarf da 35, kalem de 35 lira derdim. Fakat değil. Zarf kalemden 20 lira fazla. Ve bunların toplamı 70 TL. Birinci adıma geçtim. Birinci adım fazlalığı çıkarmak. Çıkarıyorum. İkinci adım kat sayısına bölmek. İki tane kat var orada. 25, 25 ve 25. Üçüncü adım çocuklar. Üçüncü adımda soru cümlesini tekrar okumak. Bir zarf kaç liradır? Zarfa bakıyorum. 25 artı 40 var burada. 25 artı 20 pardon ve 45 liradır. Evet. Beşinci sorumuz. 4 havlu ile 5 çorap için 39 TL ödedim. 4 havlu. 4 havlu dediğine göre 4 kutu çiziyorum.
5 çorap dediği için 1, 2, 3, 4, 5 kutu çiziyorum. Bir havlu bir çoraptan 3 TL pahalıdır. Evet. Bir havlu 3 lira pahalı. 3, 6, 9 yani kaç TL pahalıdır çocuklar? 12 TL pahalıdır. Bunların toplamı kaç? 39 TL. Evet, bu da 12 TL pahalıdır. Birinci adım neydi? Birinci adım fazlalığı çıkarmak. Hemen 39'dan 12'yi çıkarıyorum. İkinci adım katlara bölüyorum. Elimdeymişken üçüncü adımı da yazayım. Evet. 27'yi kaça böleceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a böleceğim. Evet. 3'ü yazıyorum kutulara. Ve üçüncü adıma geçiyorum. Bir çorap kaç TL'dir? Şimdi bakın kutularda 3 var. Bunların fiyatları eşit değil ki. Şu 12 fazlalık. Her bir havlu kaç TL çoraptan fazlaydı? 3 TL. Yani 3 de burada var. Yani her bir havlu 6 liraymış. Ama bize çorabı soruyor. Bir çorap kaç liradır? 5 çorap demiyor. Bakın bir çorap. Bir çorap. Bir çorap 3 TL'dir. Evet, 6. ve son sorumuza geçtik. İki sayının toplamı 360'tır. Büyük sayı küçük sayının 3 katıdır. Büyük sayı kaçtır? Burada fazlalık yok. Küçük sayı bir kat. Büyük sayı küçük sayının 3 katıdır. 3 kutu çiziyorum. Bunların toplamı 360'tır. Birinci adıma geçiyorum. Evet, fazlalık var mı? Yok. Fazlalık olsaydı birinci adımımız fazlalığı çıkarmak veya eksikliği toplamak olurdu. Öyleyse direkt orayı atlıyorum, ikinciye geçiyorum. 1, 2, 3, 4 kat sayısına bölüyorum. Kutulara yazıyorum. İkinci adıma geçiyorum. Evet. Soru cümlesini tekrar okuyorum. Büyük sayı kaçtır? Bakıyorum büyük sayıya 1, 2, 3 tane kutu var. Yani 90 çarpı 3 270'dir. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.